Merhaba arkadaşlar, ben Esma Hoca. 6. sınıf sözcükte anlam soru çözümüyle karşınızdayım. Hızlıca sorularımızı çözüp arkadaşlar konular üzerinde de, soru üstünde de konularımızı kısa kısa anlatıp yolumuza devam edeceğiz. Hızlıca başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıdaki cümlede hangi kelimeler gerçek anlamında kullanılmıştır demiş. Gerçek anlam dediğimde benim aklıma ne geliyordu? İşte bir kelimenin taşıdığı ilk ve genel anlama, genel olarak akla gelen ilk anlamına ben gerçek anlam diyordum. Ve temel anlam ya da sözlük anlamı da buna denir diyordum. Hatta kısa kısa ne yapalım? Hemen gerçek anlamla ilgili notlarımızı yazalım arkadaşlar. İşte bir kelimenin ilk anlamına denir diyordum. Akla gelen ilk anlam. Akla gelen ilk anlam. Hatta örnek vermem gerekirse arkadaşlar, mesela örneğin burun sözcüğü. Burun dediğinde senin aklına yüzündeki burun geliyor. Ama işte ayakkabının burnu dendiğinde artık gerçek anlamın dışına çıkılmış oluyor. Bunun gibi işte arkadaşlar. Yine ilk anlama, akla gelen ilk anlama. Ben bu gerçek anlama temel anlam ya da sözlük anlamda diyorum. Sözlükteki ilk gördüğüm anlamda yine benim nedir? Kelimenin ilk anlamını görürüm ben sözlükteki ilk anlam olarak arkadaşlar. Diyoruz ki Anadolu kilimlerinde çizgiler sert, renkler canlıdır demiş. Şimdi sert derken benim işte bir nesnenin sertliği geliyor aklıma. Ama burada çizgilerin sert olmasından, yani belirgin olmasından, daha keskin çizgiler kullanılmasından bahsediyor. Renkler canlıdır dediğimde de canlı olarak benim aklıma ne geliyor arkadaşlar? İşte bir insan ya da bir bitkinin canlı, bir hayvanın canlı olarak çağrıştırıyor benim kafamda. Ama burada da renklerin canlılığından, yani o belirginliğinden bahsettiği için yine sert ve canlıyı çıkarıyorum. Hatta direkt bu sertin olduğu, canlının olduğu şeyleri çıkardığımda zaten bana tek bir madde kalıyor. Çizgiler ve renkler burada gerçek anlamda kullanıldığını ben görüyorum. Çünkü gerçek anlam bir kelimenin herkesce bilinen, akla ilk gelen anlamıdır dedik. Kelimenin gerçek anlamıyla kullanıp kullanılmadığı da cümle içerisinde kazandığı anlama bağlıdır. Bu nedenle kelime cümle içerisindeki duruma göre değerlendirilir. Tek başlarına gerçek anlam taşıyıp taşımadıkları anlaşılmaz arkadaşlar. O yüzden mutlaka sen şimdi serti gördün. Aa sert, evet gerçek anlamda dersen soru gitti. Mutlaka Dingin bir kafayla soruyu okuyup ne yapman gerekir? Maddelere tek tek bakıp işte şıkları gerekirse eleyip cevabı bulman gerekir. Soru basit diye cümleyi tamamen okumadan direkt kelimeden bulmaya çalışırsan yanılırsın. Hemen geçiyorum ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? Bunu soruyor bana. Şimdi terim anlam neydi? Şöyle kalem değiştirelim, aynı renk olmasın. Spor, bilim, sanat, işte atıyorum askerlik ve benzeri konularda bir sözcüğün kullanılmasıydı. Ama sadece bu konularda. Mesela biz demiştik ki örnek olarak hasta eks oldu dediğimde eksin bir tıp terimi olduğunu, değil mi? Tıp terimi olduğunu söylemiştik. Ya da işte zamirin bir dil bilgisi terimi olduğunu, söylemiştik. Yine penaltının da bir futbol terimi olduğunu söylemiştik. Onu da yazalım arkadaşlar. Penaltının bir futbol terimi olduğunu söylemiştik. Sen de videonun altındaki PDF'ye ulaşıp bu soruları indirebilirsin ve benim gibi soruların kenarlarına notlar alarak soruları çözebilirsin. Hatta benim burada anlattığım gibi sen de sanki karşında bir sınıf varmışçasına anlatıp hem de not alabilirsin. Bu şekilde de unutmamayı sağlarsın. Hemen bakalım terim anlamlı sözcük hangisinde var? Matematik dersi çok zevkli geçti dediğinde ben burada herhangi bir matematik terimi göremiyorum. Üçgendir, açıdır falan göremiyorum. Baktım C'ye, katı kuralları olan bir başkandı diyor. Burada da herhangi bir terim anlam ben göremiyorum. D'ye baktığımda midesinde bir ağrı hissetti dediğimde yine ben bir terim anlam göremiyorum. Ama hakem barajı kontrol etti ve düdüğü çaldı dediğinde hem hakemin hem de baraj sözcüğünün ben futbolla ilgili bir terim olduğunu, terim olarak kullanıldığını görüyorum. Bu yüzden cevabım B olur arkadaşlar. Geçtim üçüncü soruma. Kurumak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Mecaz anlam neydi arkadaşlar? Bir sözcüğün, şimdi gerçek anlamda dedik ki biz, şöyle hatta bak sana göstereyim. Şimdi gerçek anlam dediğimde benim aklıma gelen ilk anlamı ben gerçek anlam diyordum ve buna temel anlam ya da sözlük anlamı da diyordum. Ama mecaz anlam Artık gerçek anlamdan tamamen kopmuş. Artık tamamen uzaklaşmış. Hatta neydi bizim buradaki anahtar cümlemiz? Tamamen uzaklaşmış. Uzaklaşmış sözcüğe ben gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmış sözcüğe ben mecaz anlamlı sözcük diyordum. Hemen bakalım hangisinde kullanılmıştır? Bunu da işaretleyelim, kaçmasın gözümüzden. Ağaçlar aşırı sıcaktan kurudu dediğinde kuruduyu işaretliyorum. Yıllarca akan dereler bir anda kurudu dediğimde yine kuruduyu işaretliyorum. Ekinler susuzluktan kurudu dediğimde yine kurudu sözcüğü. Yaşlı adam hastalıktan kurudu dediğimde yine kurudu sözcüğünü görüyorum. Şimdi kurumak sözcüğüne düşündüğümde benim aklıma işte herhangi bir ağacın kuruması, işte bir derenin kuruması ya da ekinlerin, işte bitkilerin kuruması, bir çiçeğin kuruması geliyor ama hastalıktan kurumak dediğinde artık hastalıktan adamın bir çare düştüğünü, işte belki zayıfladığını, kötüleştiğini anlatıyor. Ama burada kurudu sözcüğü ne yapmış? Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmış. O yüzden cevabım D seçeneği olacak arkadaşlar. Umarım burada mecaz anlamı güzelce oturtabildin. Geçtim diğer soruma. Şimdi perde sözcüğünün cümlelerdeki anlam özellikleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Ben teker teker okuyup yanlarına gerçek, terim, mecaz diye yazacağım. Şimdi bakalım birinci sözcükte perdelerde koltukların renginden olsun dediğimde perde sözcüğünün ben burada gerçek anlamda, yani aklıma ilk gelen anlamda kullanıldığını görüyorum. Yine ikinci sözcüğe bakalım. Oyunun ikinci perdesini izleyemedik dediğinde ikinci perde ve oyun aynı zamanda nedir? Burada bir tiyatro ile ilgili terim anlam olarak kullanıldığını, bana anlattıklarıyla gözümdeki perde kalktı, her şeyi anladım demiş. Burada da tamamen perde sözcüğünün gerçek anlamından uzaklaşıp yeni bir anlam kazandığını görüyorum. O yüzden ben buna da mecaz anlam diyorum. Hemen buradan da hangi seçenekte var? Gerçek, terim, mecaz. Hemen ilk seçeneğimizde var. Cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geçtim 5. soruma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde düşmek sözcüğü temel anlamda kullanılmıştır demiş. Düşmek ve temel anlamını altını çiziyorum. Yine dediğim gibi temel anlam, gerçek anlam, sözlük anlam neydi? Benim okuduğumda aklıma ilk gelen anlamda kullanılmasıydı. Hemen bakalım ve altlarını çizelim. A'da erik toplayıp yemek gönlüme düştü diyor.
Yine düştüğünün altını çizelim. Şöyle kalemi de değiştirelim. Belirgin olsun. B seçeneğinde yazı yazarken kalem elimden düştü. C seçeneğinde adam çocuklarına kavuşmak için yollara düştü. Yine D seçeneğinde de <clears throat> annesinin diktiği elbise üstünden düşmüyordu dediğinde biz bunların hepsinde <clears throat> mecaz anlamda kullanıldığını, yollara düştü dediğinde mecaz, yine gönlüme düştü dediğinde mecaz ama kalemin elinden düşüvermesinde nedir? Benim aklıma ilk gelen bir eşyanın yere düşmesi, herhangi bir şeyin yere düşmesi gibi bir yükseklikten aşağı inmesi anlamında kullanıldığı için cevabım ne olacaktır? B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geçtim 6. soruma. Şimdi 6. soruda bana diyor ki aşağıdakilerden hangisi hüviyet, yitirmek, tanık, giysi sözcüklerinden birinin eş anlamlısı değildir demiş. Bakıyorum hemen. Kimlik. Kimlik arkadaşlar eşittir hüviyet. Yine şahit eşittir tanık. Kaybetmek eşittir yitirmek. Ama itina ile ilgili herhangi bir kelime verilmemiş. Hatta böyle çizdiğimde giysinin eş anlamlısı ne olacaktır arkadaşlar? Elbise olacaktır. Bu soru da bu şekilde bitmiş oluyor. Yine geçtim. Aşağıdakilerden hangisinin sesteşi yoktur demiş bana. Şimdi sesteş neydi arkadaşlar? Yazılışları aynı ama anlamları farklı sözcüklere. Yazılışları aynı. Şöyle yapacağım. Yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklere ben sesteş sözcükler diyordum. Yazılışların aynı olmasından dolayı zaten sesteş sözcük diyoruz. Bunlara örnek olarak da biz videomuzda demiştik ki işte kır sözcüğü. Hatırlayalım. Kır sözcüğü ile ilgili iki cümle kurmuştuk. Demiştik ki adamın saçları, şimdi tam cümleyi hatırlamıyorum ama aşağı yukarı böyleydi işte. Adam, ne dedim burada? Adamın saçları kırlaşmış. Yine bir videomuzda da işte bir örneğimizde de demiştik ki kırlarda dolaşmaya gittik.
Yine nedir? İkisinde de yazılışları aynı ama anlamları tamamen birbirinden farklı olduğunu gördüm. Yine bir örnek daha vermem gerekirse konumuz iyice pekişsin. Ben sözcüğüne bakalım. Ben işte ne diyelim? <clears throat> Kalemi ona ben getirdim. Kalemi ona ben getirdim. Kardeşimin yüzünde ben vardı dediğimde nedir? İki farklı anlamda ben sözcüğünü kullanmış oldum. Yazılışlarının aynı olduğunu ama anlamlarının birbirinden tamamen farklı olduğunu sesli sözcükte görmüş oldum arkadaşlar. Şimdi bakalım hangisinin sesteşi yok? Ekmek, dost, yar ve kurum demiş. Bakalım. Şimdi ekmek sözcüğü hem benim aklıma o yediğim, bakkaldan aldığım, sırasını beklediğim, eskiden tabii sıra bekliyorduk. Özellikle Ramazanlarda. Şimdi ekmek dediğimde benim aklıma bu geliyor. Evin en küçüğünü zorla yolladığımız işte ekmek almaya o geliyor. Ve bir de ne geliyor? Çiçek ekmek mesela. Çiçek ekmek dediğimde yani <laughs> yanlış anlaşılmaz. Çiçek ekmek değil. Hani bir bitkiyi toprağa ekmek geliyor. Evet, o yüzden nedir? Sesteşi vardır. Yazılışları aynıdır ama anlamları birbirinden farklı olan iki kelimedir. Yine diğerine bakıyorum. Yar kelimesi. Hem yar kelimesini ben sevgili anlamında kullanıyorum. Hem de nedir? İşte yarmak sözcüğüyle işte karpuz ortadaki yardı sözcüğümde yine yazılışları ne olur? Aynı ama anlamları birbirinden tamamen farklı olduğu için sesteş bir sözcüktür derim. Yine kurum sözcüğü hem bir kurum, yani bir işte ne bileyim ofis babında hem de bir nedir bir şeyin kurulumu, kurum gibi olduğu için nedir yine? Bir de ayrıca şu da var. Mesela sobanın kurumu döküldü de denir. Bu da yine nedir? Sesteş bir sözcük olduğunu gösterir. Ama dost sözcüğünün herhangi bir sesteşi yoktur arkadaşlar. Dost tek bir sözcüktür. Tıpkı herkesin dost olamayacağı gibi tek bir sözcüktür. Cevabımız B seçeneği olacak. Yine bakıyorum 8. soruma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada verilmiştir? Hemen hatırlayalım, zıt anlamlı kelimelerimiz neydi? Bizim zıt anlamlı kelimelerimiz işte zıt anlamın anlamına baktığımda neydi? İşte iki kelime olacak, iki sözcük olacak ve bunlar birbirinden tamamen anlamca birbirinden uzak olacaklar bu sözcükler. Biz bunlara zıt anlamlı sözcükler demiştik. Hatta demiştim ki zaten ortaokuldan beri senin en rahatlıkla yaptığın şey zıt anlamlı sözcükleri bulmak. İşte nedir? Alt, üst, aç, tok, kısa, uzun, işte artı, eksi, sıcak, soğuk, bayat, taze, evet, hayır. Hatta şöyle yazarsak ne diyelim mesela? Erkenin zıt anlamlısı geç, işte akşam, sabah. Yine ne diyebiliriz?
Korkak, cesur. Bu kelimeler nedir? Anlamca birbirinden tamamen uzak kelimelerdir. Yine ne diyelim? Sağlam, çürük. Ondan sonra alıcı, satıcı. Bunlar nedir? Anlamca birbirinden tamamen uzak kelimelerdir arkadaşlar. Bakalım. Olmak ya da olmamak. Bütün mesele bu demiş. Yalan yanlış sözlerle herkesi aldatıyordu. Bak bana çağrıştıranları ben çizeyim ve sana göstereyim. Havasız burası, kapıyı aç da biraz hava alalım demiş. Burada hiçbir şey göremedim. Yani havasız ve hava. Bakıyorum. Yine satıcı alıcının teklif ettiği fiyatı kabul etmedi diyor. Şimdi sana dikkat, dikkat, dikkat diyorum. Beni iyi dinle. Bir önceki videomuzda da zıt anlam çok basit ama dikkat etmen gereken tek bir püf noktası var. Buna dikkat et ve burayı iyi izle demiştim. Şimdi yine sana aynı şeyi söylüyorum. Burayı iyi izlemelisin. Zıt anlamlı sözcükler, birbirinin olumsuzu olan kelimeler zıt anlamlı değildir arkadaşlar. Olmak, olmamak, sen ne diyeceksin? Olmak sözcüğünün bu nedir? Olumsuzudur. Olumsuzu zıt değildir arkadaşlar. İşte ağlamak sözcüğünün zıt anlamlısı ağlamamak değildir. Ağlamamak oradaki ma eki onu olumsuzudur. Sen ne diyeceksin? Ağlamak sözcüğünün zıt anlamlısı gülmektir. Tıpkı burada mesela yalan yanlış dediği için yakın anlamlı sözcükler vardır. Burada da yok. Ama burada da demiş ki hava havasız. Sen yine burada ne yapabilirsin? Düşebilirsin. Bunun havanın zıt anlamlısı havasız değildir. Ama satıcının zıt anlamlısı tamamen ondan uzak olan alıcıdır. O yüzden anlamca tamamen uzak olan alıcıdır. O yüzden cevabım D seçeneği olacaktır. Evet, bakalım diğerine. 9. sorumda bana diyor ki aşağıdaki ikilemelerden hangisi yapılışı yönünden diğerlerinden farklıdır? Hemen bakalım. İleri geri demiş, yalan yanlış, doğru dürüst, sağ salim. Şimdi yakın anlamlı sözcüklere bana burada örnekler vermiş. Yalan, yanlış, doğru, <clears throat> dürüst, sağ, salim. Arkadaşlar bu üçü nedir? Yakın anlamlı sözcüklerdir. Ve ben cümlelerimi kurarken bu yakın anlamlı sözcükleri cümle içerisinde bir arada kullanırım. Ama ileri ve geri sözcüğü anlamca birbirinden tamamen uzak oldukları için nedir? Zıt anlamlı sözcükler olarak kullanılmıştır. Bu üç aynı zıt anlamlılar olarak bu iki sözcük birbirinden farklı olduğu için cevabım A seçeneği olacaktır. <clears throat> Geçtim 10. soruma. Hemen bakıyorum. Alçak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde, hangisinden değil hangisinde, şöyle yapalım, basık anlamında kullanılmıştır. Yani alçak, basık bir ortam anlamında kullanılmıştır diyor. Hemen bakıyorum. Alçak gönüllü bir insandı derken alçak gönüllü yani mütevazı bir insandı. Burada basık anlamında değil. Yine ancak alçak bir kişi böyle davranırdı dediğinde karakterinin kötü olmasından bahsediyor. Burada da basık anlamında değil. Geçtim diğerine, alçak ses ile konuşmaya devam etti. Kısık bir sesle, basık anlamında yine kullanılmamış. Ama mutfağın tabanı çok alçaktı dediğinde evet burada basık bir ortam anlamında kullanılmıştır. O yüzden cevabım D seçeneği olacaktır. Geçtim diğer soruma. Aşağıdakilerden hangisi eş sesli değildir demiş. Yani eş sesli diğer ismi nedir? Sesteş değildir. Ve biz sesteşe demiştik ki yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Şimdi bakalım akrep sözcüğüne bakıyorum. Akrep, işte çay, bal, bere, hepsine bir bakalım. Şimdi akrep dediğinde saatin akrebi, bir de ne geliyor benim aklıma? Hayvan olan akrep. Evet var. Yine çaya bakıyorum. Hem içtiğim çay hem de nehir anlamında kullandığım çay. Bereye de baktığımda yine başımıza taktığımız o bizi soğuktan koruyan bere ve bir de ne geliyor? Yara bere anlamındaki bere geliyor. Yine iki anlamı var ama bal sözcüğü tek bir anlama sahiptir. Sesteş bir sözcüğü yoktur. O yüzden cevabım C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geçtim diğer soruma. Uslu, yaramaz sözcükleri arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır demiş. Yine bakıyorum uslu, yaramaz. Şimdi tamamen birbirinden uzak olan iki kelime var ve ben bunlara ne diyorum? Zıt anlamlı sözcükler diyorum. Şimdi ben aşağıda da zıt anlamlı olan sözcüklere bakacağım. Baktım A seçeneğinde pabuç, ayakkabı, ikisi de aynı anlamı ifade ettiği için eş anlam. Eksik tam demiş, bir dursun. Düzenli, düzensiz. Bunun olumsuzu olduğu için yine kabul edemiyoruz. Olumsuzu zıt anlamı olmuyordu. Yine baktım usta kalfa olacak. Kalfa. Yine burada da nedir?
Yakın anlamlı olarak kullanılmış ama eksik tam dediğinde burada zıt anlamda kullanıldığını ben görüyorum arkadaşlar. O yüzden cevabım B seçeneği olacaktır dedim. Usta zıt anlamlısı çırak olmalıydı. O yüzden aklınıza bir soru işareti kalmasın. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Videolarımızın devamını istiyorsanız yorumlar kısmına güzel yorumlarınızdan yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sizler için elimden geleni yaptığıma inanın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.